Evet, bugün yalnız yürümüyorum. Eray ve Fatma da eşlik ediyor bana. Bugün Çınarlıdere'deyiz. Çınarlıdere. Çınarlıdere, Derince ile İzmit ilçesini birbirinden ayıran bir dere. Ama gördüğümüz kadarıyla kurumuş burası. Şu an dere yatağının içinden yürüyoruz. Fatma, Eray ve ben. Ama çok güzel, keyifli.
Mesire alanını geçtikten sonra yirmi dakika diyordu videolarda ama yirmi dakikadan fazla yürüdük ve şimdi birileri geçti böyle önümüzden. Onlar da dedi ki bir yirmi otuz dakika daha yürüyeceksiniz. Hala şelaleye ulaşmış değiliz. Yürüyoruz. Şelaleler şelaleler. Evet arkadaşlar, şelalenin yolunu bulduk. İple iniliyor. Biraz tehlikeli bir inişi var. Şimdi küçük küçük inmeyi deniyoruz. Bu ipe tutunarak aşağıya şelaleye doğru ineceğiz. Şu an Fatma ile Era iniyor. O yüzden ip dolu. Onların inmesini bekliyorum. Ondan sonra ben de ineceğim. Bakalım. Şu görmüş olduğunuz yerden aşağı indik. Ve daha bir tane daha ip var. Şimdi bir de orada ineceğiz. Era ile Fatma önden gidiyorlar. Onlara bir şey olmazsa, kafaları gözleri yarmazsa arkadan ben gidiyorum. Çok akıllıca. <laughs> Oh, iniş bayağı zor bu arada. Onu söyleyeyim yani. İyi zor yani. Hani öyle orta zorlukta falan değil yani. İyi zor yani. Güzel zor.
Keyifli zor ama. O adam işi keyifli yaptı yani.
Evet, keyifli. Ama başardık. Şelaleyi bulduk. Ve buradayız. Mutlu musunuz gençler? Aa!
Burada çok güzel yürüyüş parkurları var. Küçük bir şelale de mevcut. Biz şu anda Umuttepe Kent Ormanı'na doğru yürüyüşümüzü sürdürüyoruz. Şelalede biraz mola verdik. Burada dinlendik ve şimdi tekrardan yola koyulacağız.